Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim arkadaşlar. Çocuklarımı okula bıraktım geldim. Ee, şimdi içeri gireceğim eve. Goldie'yi bağlamıştım. Çok soğuk bugün arkadaşlar. Tavuklarım bile içeride, bir iki tanesi dışarıda. Oh, rüzgara bakar mısınız? Ee, şu anda derece olarak bir derece burası. Hissedilen de eksi beşmiş. E, çünkü çok rüzgar var. Rüzgar yani donduruyor. Şimdi ben iç-, içeri gireceğim arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapacağım, hiçbir fikrim yok. Ama gün içerisinde görüşürüz.
Arkadaşlar buraya geldim ben. Burası e, mont fabrikası. Markalı montlar var. Ama ucuz fiyatı oluyor bunlar genellikle. Bir şey bakmaya gelmiştik. Hani güzel bir şeyler vardır belki diye. Bu Nautica'ymış. Su geçirmezmiş. Hmm, fiyatı da altmış dokuz, doksan dokuz, yetmiş dolar. Bu da Bape'miş mesela. Ama çok kalabalıktı buradan. Hiçbir şeye bakmadım. O kadar yani iki üç sıra dolanmıştı. elli dolar bu da. Benim alacağım bir iki parça. Yani en fazla bir saat beklerdim sırada. <clears throat> Güzel montlar oluyor. Bu D T D K N Y'ın bu da markası. Bu da seksen dolarmış. Bu da güzeldi. Bunların hepsini gösterdim. Kalınlardı gayet arkadaşlar. Hepsi kalındı yani, ince olan yoktu. Şimdiye kadar gösterdiklerim arasında. Gayet güzellerdi yani. Şimdi başka yere geldim. Burası da ayakkabı dükkanıydı arkadaşlar. Çocukların üstüne örtmeleri için koltukta falan battaniyeler var. Sanırım otuz dolarmış bu. Gene Noel temalı oyuncaklar gelmiş. Böyle yerlerde pek oyuncak olmuyor normalde. Gene Noel do-, dolayısıyla gelmiş tabii ki. Ayakkabılar vardı. Buradan ayakkabı, anneme ayakkabı aldık arkadaşlar. Öbür tarafta bulamamıştık anneme. Buradan aldık. O yüzden fazla çekim yapamadım burada da arkadaşlar. Şimdi gene başka yere geldim arkadaşlar. Burada gecelikler yirmi beş dolar. Çoğu yirmi beş dolardı arkadaşlar.
Böyle paket halindeler. Hazırlanmış kışlık. Kimisi e, normal desen, kimisi e, Christmas temalı. Birazcık kalınlıkları oynuyor. İşte bunlar biraz daha kalın. Bu evde giyilmelik terlik gibilerin botlarından on iki dolarmış. <clears throat> Evet, pijamalar. Burada da gene gecelik pijama türü uzunlar da vardı. Arka tarafta terlikler. Bu da sabahlık otuz dolarmış bu arkadaşlar. Yanındaki sadece pijama. Üstü yoktu bunun. Ve inceydi bu. Burada da Christmas tema-, temalı olanlar, Santa yazıyor bu arkadaşlar. Bu da yirmi beş dolar. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar, bunlar da gene hediyelik olarak veriliyor. Yani insanlar kendileri için almıyorlar sadece. Hediyelik olarak da alıyorlar. Böyle paketlerde hazır. Sonra bunlar bitince de hediyeleri geri döndürüp ke-, beğenmediklerini kendilerine göre alıyorlar arkadaşlar. Bir de o kuyruk oluyor. Christmas, Noel'den sonra da bir de o kuyruk oluyor. Yani return kuyruğu oluyor, geri çevirme kuyruğu. Bunlar da kalındı. Sağ tarafta çocuk reyonu vardı arkadaşlar. Ee, kızların reyonu vardı. Kızların reyonu gerçekten, yani benim oğlum, oğullarım var ama iki oğlum var. Kız reyonuna bakmadan geçemiyorum yani. O kadar cici şeyler var ki cici cici insanın içini açıyor. O yüzden illaki bakarım kız reyonlarına da. Bunlar yedi dolarmış. Bayağı bir büyük burası arkadaşlar. Benim evden uzak bir yere geldim çünkü benim eve yakın yer bu kadar büyük değil. Burada da annem bir şeylerle ilgilenirken burası tam karşı reyondu. Ben de sizler için çekmek istedim. Çekebildiğim kadarıyla. Korkuyorum çünkü hani birisi görür bir şey der diye. <clears throat> Pardon arkadaşlar, boğazım <clears throat> kötü oldu gene. İşte burada saç düzleştiricileri, kıvır, kıvırmalar, işte yapanlar.
Ayna var aşağıda. Makyaj aynası. Bu kıvırma şeyi herhalde. Resmi öyleydi yani. Bu yetmiş dolarmış arkadaşlar. Bunlar da düzleştiriciler, maşalar yani. Kıvırıcı gene orada. Maşa. Bunlar kıvırıcı. Bu otuz dokuz dolarmış arkadaşlar. Şimdi şeyler çıkmış. Bunlar hem saçını düzleştiriyor hafiften hem de kurutuyor yani. Saç kurutma makinesi görevini de yapıyorlar. Bunlardan her yerde vardı arkadaşlar. Gene burada saç düzleştiriciler. Bunlar işte mor olan. Onlardan çoktu gerçekten. Bu da bir başka çeşidi pembe. Ve başka bir marka. Ama aynı işi görüyor sanırım. <coughs> Pardon arkadaşlar, sesim gidiyor. Burada işte taraklar, gene maşalar, düzleştiriciler var arkadaşlar. Bununki, bu ayrı bir marka sanırım çünkü hepsi aynı rengi benziyordu. Beyazlı kutuları. Bu şekilde. Hemen karşı reyonunda da işte şeyinizi silecek bezler vardı, makyajınızı. Bunlar küçük küçük böyle arkadaşlar. Türkiye'ye falan gelirken ben hemen bunla, böyle yere bunlardan yani alıyorum. İyi oluyor. Bu kadar.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Şimdi ben sizlerle birlikte akşam yemeği hazırlığına başlamak istiyorum. Ee, bunun için de saç kavurma yapmak istedim. Evet, benim etim bu şekilde geliyor arkadaşlar. Doğal, sadece hep önceki videolarımda da söylediğim gibi doğal et, yani sadece e, ot yiyerek beslenen hayvanın eti. Burada sanırım böyle dört yüz beş yüz gram civarında en fazla et var. Ee, ben bunu biraz küçülteceğim. Ee, küçülttükten sonra biraz da yıkayayım. Geliyorum arkadaşlar. Kamerayı açtım. Bunları hazırlayınca geleyim dedim ama sizlere dayanamadım. Ee, tahtam sadece arkadaşlar, ta, bu tahtayla sadece eti kesiyorum. Diğer sebzeleri falan kesmiyorum. Yani et ve tavuk için bu tahtam.
Artık o kadar insan e, popülaritesi arttı ki dünyada arkadaşlar. Yani şu mesela etler, bu doğal ot yiyen hayvanların eti daha pahalı satılmaya başladı. Tam tersi. Yani inanılmaz bir şey. Eskiden köylerde falan yani hep yenilen etler böyle hayvan etiydi yani böyle dışarıdan beslenen hayvanın etiydi. Şimdi şehirlere göç çok olduğu için ve insan popülaritesi çok olduğu için insanın oğluna yetişebilmek için böyle ot yenilerek e, yapılan hayvanlar, hazırlanan hayvanlar azaldı, böyle işleri yapanlar. Çok ilginç yani. Ben e, kurbanda iki üç yıldır Türkiye'de oluyordum. Benim kuzenimin birisi köyde keçileri falan var. Yani kurban eti o kadar böyle kokuyor ki ta dış, e, yukarı geliyordu. Evin altında dayım şey yapıyordu, temizliyordu mesela, kırıyordu falan hayvanın etini. O kadar her yer yani et kokuyor. Ama burada şimdi dışarıdan marketten aldığımız eti pişirirken bilmiyorum sırf ben miyim, sizler de bana katılıyor musunuz bilmiyorum ama hiç böyle et kokusu gelmiyor artık. Yani mutfaklarımızda ne pişip ne pişmediği doğru düzgün belli olmuyor açıkçası eskisi gibi. Çok şey, mesela organik işte dışarıda yayılarak börtü böcek yiyen yumurtalar bile hani marketten alıyorum ben onları. Onlar bazen, çünkü benim tavuklar kışın soğukta biraz azaltıyor yumurtayı. Hani bazen dışarıdan da aldığım oluyor. Ya da tavuklarımın olmadığı bir dönem vardı. O zaman da dışarıdan almıştım. Sarısı bile çok farklı oluyor arkadaşlar yani. Bilmiyorum neden. Çok az da olsa farkı oluyor. Ben fark ediyorum sarılarında ki onu da alıyorum yani dışarıda beslenen yumurta diye. Ama çok ilginç yani. Dünya nüfusu çoğaldıkça hastalıklar da çoğalmaya başladı. Her şey çoğalmaya başladı. Eski yapılan şeyler azaldı. Azaldıkça da kıymete binmeye başladı. Hı, kedilerim kavga ediyor arkadaşlar. Birazdan geliyorum. Ayırdım kedilerimi arkadaşlar. Onlar da Şey, kavga ediyorlar insan gibi, hayvanlar da insan gibi bazen. E, yağlarını normalde ben normal şartlarda yağ yemem arkadaşlar. Yağ, yağlı et yiyemem yani. Ama bunların yağını almıyorum. Çünkü bunların yağı sağlıklı diye. Evet. Çok mu küçük kestim bilmiyorum da şöyle şöyle kesiyorum. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. O zaman ben bunu keseyim, bitireyim ve geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hazırladım şimdi. Sacımı almıştım sizlere. Göstermiştim bir önceki videolarımda. İlk defa saç kullanacağım ama bu saç iyi durmuyor nedense. Altı böyle şey olduğu için, yuvarlak olduğu için mi bilmiyorum. Bir tuhaf duruyor. İnşallah olur. Şuradan kaşığımızı da hazırlayalım. Evet, biraz kıs, kızsın ve e, yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şeyde havalarda saatler geri alınınca hemen kararıyor. Karardığı için de insanın enerjisi çabuk bitiyor değil mi arkadaşlar? Benim öyle oluyor yani. Hava karardı mı böyle hemen uykum geliyor. Böyle uyku moduna, işte oturma moduna geçiyorum. Ama bakıyorum ki hiçbir iş yetişmemiş aslında. Böyle bir tuhaflık oluyor. Şöyle yapayım. Bunda nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi saç oradan oraya, hemen kısayım birazcık. Saç oradan oraya yamuluyor. Türk marketine gittiğimde almıştım ben bu saçı ama bu kamburluğu, altının kamburluğunu düşünemedim ben. Birazcık şöyle durdu bakalım. Biraz kısayım bu. O zaman suyunu verip çekecek galiba birazcık. Aslında bunu hızlı ateşle de yapıp da şey pişirenler var ama etin pişmemesinden korkuyorum ben. Etimi biraz yumuşak seviyorum arkadaşlar ben. İyice pişmiş seviyorum yani.
Bunu sanırım e, ben zeytinyağı kullandım ama kuyruk yağıyla da yapıyorlar sanırım arkadaşlar saç kavurmayı. Ben koyun eti yiyemiyorum. Kokuyor bana. O yüzden ben zeytinyağıyla yapıyorum. Yani hiçbir zaman kuyruk yağı almadım açıkçası. Ama farklıdır belki de, koysam kokmaz yani. Belki de bilmiyorum, dışarıda o kadar gittiğimiz lokantaların bir kısmı belki de kuyruk yağı kullanıyor. Ben bilemiyorum yani. Olabilirdi ama hiç almadım yani, evimde hiç deneyip yapmadım. Ne güzel sulandı ya. İnşallah. Ya et sote gibi oluyor aslında. Et sotenin değişiği işte saçta pişirince saç kavurma mı oluyor? Bilmiyorum ki. Evet. Dediğim gibi bu biraz beni zorlayacak, yamuluyor çünkü inşallah <laughs> dökmeden pişirmeyi başarabilirim. Ee, bu biraz suyunu versin, çeksin ve e, ilerideki aşamalarda görüşürüz. Arkadaşlar bu çekti suyunu epey. Şimdi soğanını ekleyeceğim. Gerçekten e, başlarken et sote gibi demiştim ama değilmiş. Çok güzel koktu çünkü bu. Saçtan mı kaynaklanıyor acaba bilmiyorum ki. İlk defa saç kavurma yapıyorum çünkü. Sacım yoktu. Belki de daha önce yapanlar bilirler arkadaşlar nedenini. Biraz da bununla kavuracağım. Soğanıyla. Çok güzel koktu gerçekten ya. Evet. Biraz da böyle kavrulsun arkadaşlar. Bu arada ben sadece günlük ne yapıyorsam onu paylaşıyorum arkadaşlar sizlerle. O yüzden hani ben aşçı değilim. Böyle bir iddiam da yok. Nasıl yemek yapıyorsam doğrusuyla, yanlışıyla bilmiyorum. Yanlış da yapıyorsam, doğru da yapıyorsam böyle yapıyordum. Yanlışlarım olursa aranızda, çünkü yemek yapan arkadaşlarımız da var. Ha bunu böyle yap Merve derseniz açığım da, yorumlara da açığım. Her zaman diyebilirsiniz arkadaşlar. Aa, burasını yanlış yapıyorsun ya da böyle yapsan daha lezzetli, daha güzel olabilir diyebilirsiniz. Bunlara da açığım yani arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla dile getirebilirsiniz. Bu şimdi biraz da kavrulsun. Sonraki aşamada görüşürüz. Evet.
Ben bunu e, biberini de koymuştum arkadaşlar. Biberiyle soğanı aynı anda olsun diye. Biberi de oldu. Sizi şöyle alayım, sanki iyi göremiyormuşsunuz gibime geldi. Şimdi domatesini ekleyeceğim arkadaşlar. Benim domatesim bir tane varmış. Ama biraz daha olur muydu bilmiyorum ama küçük küçük domatesini de ekledim şimdi. Doğradım, kestim. Yani bir tane daha olabilirdi aslında. Hani belki daha fazla sulandırırdı ama bir tane kalmış. Alışveriş merkezlerinden de almıyorum daha. Çünkü bahçeler, tarlalar kapanmadı. Onlar duruyorken öbür taraftan almak istemiyorum açıkçası. Benim kendi bahçemdeki kalmadı ama bunlar bol bol ektikleri için henüz daha var. Şimdi ben şu şekilde, çok olmasın, iki çay kaşığı tuzunu attım arkadaşlar. Şöyle biraz da karabiber atayım. Biraz da kekik atacağım. iki çay, iki üç çay kaşığı kadar şöyle. Buranın kekikleri çok e, tadı çok e, güçlü oluyor arkadaşlar. Eti böyle bir tuhaf, böyle bir tuhaf yani tat veriyor böyle ezilmiş gibi. O yüzden tüketemiyorum. Ben Türk yerinden alıyorum o yüzden kekiğimi. Türk kekiği yani bu. Buranınkiler çok güçlü gerçekten. Ete tat yerine daha da böyle tadını mahvediyormuş gibime geliyor benim. Şimdi biraz da bu domatesiyle olsun arkadaşlar. Herhalde pişer. Bir tadarım. Piştiyse alırım. Biraz domates öldükten sonra. Şu da düşmeden yapabilseydim kavurmamı. Evet. Şöyle fazla oynamayayım. Bu pişsin. Görüşürüz son haliyle arkadaşlar. Arkadaşlar burası küçük olan ya. Küçük olan tam oturdu. Demek ki büyük olduğu için öbürkü çok oynuyormuş. Küçüğü aldım. Çünkü biraz sanki biraz daha pişmesi gerekiyormuş gibi geldi. Hızlı olan hızlıca pişirdiği için bu küçüğü aldım. Küçük de o kadar fazla oynamıyor. Kıstım altını da.
Bak oynamıyor dedim ya. Oynamaya başladı. Ama öteki kadar yamuk durmuyor. Evet. Bunu da göstermek istedim size. Dediğim gibi son haliyle görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimiz son haliyle hazır. Şu şekilde saç kavurmamız. Yanına bulgur pilavım vardı. O yüzden ayrıca bir pilav daha yapmadım. Yanına da yoğurt koydum böyle. Kendi ev yoğurdumdan arkadaşlar. Salata yapacaktım. Dediğim gibi domatesim yoktu. O yüzden salata yapamadım. Çocuklar şu anda yiyorlar zaten. Evet, bizim bugünkü menümüz böyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yiyeceğiz inşallah. Eğer sizler de denerseniz şimdiden sizlere de afiyet bal şeker olsun. Ellerinize sağlık diliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.